İsimlerin kişiler üzerinde etkisi var mıdır?
Herhalde psikolojik etkisi, onu bir psikoloğa sormak lazım.
Gayrimüslim biri Müslüman olduğunda adını güzel, anlamlı bir isimle değiştirmeli mi?
Asla. Asla değiştirmemeli. Öyle şey olur mu? Hele kendi adınızı değiştirin de görün. Ne olur Peygamber Efendimiz çok kötü isimler varsa değiştiriyordu. Maria'yı değiştirdi mi? Meryem yaptı mı? Ama adamın adı Abdüşşems, güneşin kulu. E bu Müslümanlığa uymaz. Böyle çok kötü isimler varsa değiştirir. Yoksa niye değiştiriyorsun?
Abbas yüzü ekşiten Abbas yüzü ekşiten yüzü.
Ha? Ab- Abbas, ha, yüzünü ekşiten.
Ha, A B S'den yani.
Ha, Abbas, Abbas yüzünü ekşiten adam olmasına rağmen değiştirmemiş mesela. Şimdi <clears throat> ya, ha, Osman da yılan manasına geliyor, onu da değiştirmemiş. Şimdi şimdi ya biraz
O Osman isminin iki manası var. Biri o küçük yılan yavrusu, bir diğeri de toy kuşu. Yani toy kuşu şeyini koruduğu için değiştirmemiş yani Peygamber Efendimiz.
ha, isim, isimler konusunda hep Yahya'ya millet soruyor. Bu bayağı bu konuda çalışıyor. Şimdi adamın ismi ne? Gabriel. E olsun. Seninki Cebrail olunca oluyor da Gabriel olunca niye olmasın kardeşim? E adamın adı Michel. E sen Mikail dediğin zaman oluyor da Michel niye olmasın? Yok Michael. O da Mikail demek. E yani ne olacak? Ne olursa olsun yeter ki çok çirkin bir şey olmasın. Ya şimdi adını değiştiriyorsunuz. Bütün nüfusla değiştirecek, diplomalarda değiştirecek, tapu kayıtlarında. Oo. Bir de bu adam öldürmek gibi bir şey bu. Öyle şey olur mu? Çok çirkin olanların dışındakilerin değiştir değiştirmesine hiç gerek yok. Evet.
Evet, çocuğun anne baba üzerindeki haklarından birinin güzel isim olmasının hikmeti de bununla alakalı olabilir mi demiş.
Ya güzel isim olması, şimdi bazıları böyle acayip isimler koyabilir miyiz diye soruyorlar.
Değiştirmeyle.
Biz geçen hafta Yahya söylemişti ya, Aleyna diye isim koyuyorlar. Neydi bir de başka bir isim demişti.
Yani iki farklı ismin birinin sonuyla birinin başını birleştirerek bir kelime türetiyorlar.
Neydi? Bir, bir örnek vermişti.
Yani şu an hatırlayamadım gerçi de.
He. Hiç anlamı olmayan isimler koyuyorlar.
Evet. Anlamsız.
E şimdi bu ismi bu çocuk ömür boyu taşıyacak. Adam soracak bu ne?
Evet.
O zaman güzel bir isim koyun ki hiç olmazsa şey yapsın, rahat bir şekilde.
Bir de şu var. Şimdi bazı, yani internette bu isim konusu çok yaygındır. Yani bizim internete bir girerseniz isimle ilgili hem çok site var hem çok aşırı derecede bilgi kirliliği var. Uyduruk isimler.
Neredeyse hepsinin de anlamları birbirine yakın. Cennete düşen ilk yağmur damlası, cennette bir kapı falan gibi. Yani güzel şeyleri çağrıştırıyor ama ne kaynağı belli, ne kökeni belli. Hangi kültürden çıkmış belli değil.
Yani, yani kafadan atmış, aksini ispat
Uydurma, aksi ispat edilemeyecek bir şey. Bizim dilimizde, örfümüzde, kültürümüzde olmayan isimler. Yani birazcık dikkat edilirse doğru yol bulunabilir.
Ya adam, yani o çocuk onu ömür boyu taşıyacak.
Evet.
O gün siz kendi hevesini, mesela bir televizyon yıldızının adını koyuyor o anda. E, o dizi kaybolduğu zaman onun adı da unutuluyor. E çocuğa soruyorlar, bu sen bu ne demek? Herkese bunu izah etmekten mi meşgul olacak?